Buradan devam edelim. Bu iktidar mekanizmasındaki kıymetli insanlar, yönetenler ve sermayeyi elinde tutan büyük şahsiyetler, bu algı mekanizmalarında öyle spekülatif yollara giriyorlar ki aklımıza Aziz Augustinus'un çok meşhur duasındaki sözü gelmekte. Şöyle demiş Aziz Augustinus o meşhur duasında: Tanrım beni masum, namuslu, onurlu yap ama şimdi değil. Şimdi buradan ne anlarsınız? Tanrım beni masum, namuslu, onurlu yap ama şimdi değil. Ne zaman? Daha sonra yap. İşte olur da ben bu sermaye gruplarından ayrılırsam o zaman yap. İktidar olmazsam o zaman yap. Elimdeki mal mülk bittince o zaman yap. Yaşım 95'e gelip de ertesi gün öleceksem ölmeden bir gün önce yap gibi bir kavramsal bütünlük içerisinde herhalde ki gerçekten egemen erk ve modelleri ve devletin sermaye grupları olan ilişkisi, inanın bana her gün bu duayı söylüyor. Bu duayı ediyor. Tanrım beni masum, namuslu, onurlu yap ama şimdi değil. Bir süre sonra yap. Yani bu mekanizma bir işlesin. Ben bundan çıkarlarımı bir elde edeyim. Güzelce nemalanayım, nemalandırayım. Doğayı güzel bir katledeyim, çevreyi yok edeyim. İnsanların geleceğiymiş, onlardan bana ne diyeyim. Ondan sonra ben dediğim eylemlerde bulunacağım. Onurlu, namuslu, haysiyetli bir insan olacağım. Sistematik bu. Augustinus da öyleyse bu lafı derken herhalde boşuna söylememiş diye düşünmekteyim. Şimdi burada bir nokta daha var. Daha doğrusu noktalar çok ama bunları yavaş yavaş özetleyerek geçmek istiyorum. Bu mekanizma içerisinde yer alan, özellikle ekoloji hareketi içerisinde yer alanlar, bu sınıfsal mücadelenin, ekolojik hareketin aslında bir sınıfsal mücadele ve perspektif olduğundan o kadar bir haber ki, o kadar fazla kendisinin yaptığı eylemin doğru olup olmadığını bilmeden sadece o eylemi yapma üzerinden kaptırmış ki çok ilginç noktalarla karşılaştım ve kapitalizmde İstisnalar kaideyi doğrulamak içindir sözünün gerçek olduğunu bir kez daha canlı şahit olarak izleyerek buna tanıklık ettim. Evet, bunlar istisna ama kaideyi doğrular nitelikte de önem taşımakta. Birkaç örnek verelim. Bir tanesi şu. Şimdi bir yerde altın arama faaliyetine karşı bir sermaye grubunun protestosu, sermaye grubunun protesto edilmesi için kalabalık bir eylem grubu mevcuttu. Birçok şehirden ve bölgeden gelmiş insanlar orada bir aradalar. Eller kaldırılıyor, slogan atılıyor. Çok ilgimi çekti. Bir kadın ve bir adamdı ayrı ayrı yerlerde. Kadın elini kaldırdı. Altın madenine hayır demek için kolunda en az 3-4 tane altın bilezik vardı. Adam hayır diyor, elini yumruk yapıyor. Yumruğu çok arkamdaydı. Bir döndüm tesadüfen çevreye bakarken gördüm. Adamın 3-4 tane altın yüzüğü var. Şimdi gümüş madenciliğinin zararları üzerine bir sempozyum vardı. Bu sempozyumdan çıktım, yürüyorum ve az ileride de o sempozyumdan çıkan grupla birlikte yürüyoruz. Az ileride de şeyler var, kenarda bu gümüş takıcılar, satanlar var. Gümüş madeninin aranmasına, yani gümüşün zararları üzerine konuşuyorlar. Sonra 2-3 kişi orada gümüş takılar üzerine pazarlık yapıyorlar. Alır mıyız, alamaz mıyız diye. Şimdi diyeceksiniz ki Hakan Hoca burada olmuş bir iki şey neyi gösterir? Amacım bunları deşifre etmekte ki kastım şu. Farkındaysanız yer ve mekan bildirmedim. Sadece gördüklerimi anlattım. Amacım şu, amacım bu küçük hareketlerden bile iki şeyi çıkarabiliriz. Bir tanesi değerli dostlar, bu sistem içerisindeki ekolojik mücadelenin içerisinde yer alanlar ve çevre hareketi içinde yer alanlar gerçekten ve gerçekten neyin karşısında olduklarını sadece sonuca bakarak tartıyor ve biçiyorlar. Sadece sonuca bakarak onun çözülebileceğine inanıp sınıfsal perspektiften bir haberler, yoksunlar. Ve o anlamıyla da sadece o anın günübirlik çıkarın ve sonucun gerçekleşmesi onlar için önemli. Sonrasında gündelik yaşamlarına devam ediyorlar. Ki ekolojik mücadele asla ve asla günübirlik bir mücadele değildir. Ve sadece çıkar odaklı, sonuç odaklı bir mücadele de değildir. İkincisi de Kapitalizmde istisnalar kaideyi doğrulamak içindir. Şimdi birinciye tekrar dönelim. Bir kere ekolojik mücadele günübirlik ve sonuç odaklı bir mücadele olduğunda işte en nihayetinde gidip dilekçeyi verdiğinizde yürütme 5 günlüğüne de olsa ya da 5 saatliğine de olsa durduruluyorsa bunu nihai bir kazanç olarak görebilirsiniz ki ben de öyle baksaydım, ben de sonuç odaklı baksaydım derdim ki ya sonuç işte al sana sonuç. Yürütmeyi durdurduk. Daha ne istiyorsun Hakan Hoca derdim. Ama o değil. Bu sınıfsal bir mücadeledir ve bu sınıfsal geçişkenlerin olduğu bir aidiyet mücadelesidir. O anlamıyla da küçük oranlı ve birdenbire sonuca ulaşılacak her şeyin pürüpak temizlenebileceği bir mücadele biçimi de değildir. Ama o an olduğu için, o ana odaklanıldığı için, o an oradan çıkacak karar her şeyin belirleyicisi olduğuna inanıldığı için altına hayır mitingine giderken, altın madeni hayır mitingine giderken gündelik yaşamındaki altını bir aksesuar, bir şan, şöhret ve onunla ilgili kişisel hem içi hem dışıyla ilgili ona bir avantaj sağlamasının getirdiği maddi ve manevi bir taşıyıcı olan altını hem kolunda taşıyabiliyor, hem parmağında taşıyabiliyor. Çünkü anlık bakıyor. Hem de orada o anda bunu unutuyor, ondan sıyrılıyor. Genel perspektiften sıyrılıyor. Özel olarak 2 saat, 3 saat ya da 1 saat neyse o altın madenine hayır. Altın madenine hayır deyip evine dönerken de kolunda ya da parmağındaki adam ya da kadın, genç ya da yaşlı neyse o altın takısıyla beraber dönüyor. Artık onda bütünleşmiş. Ama oradaki mücadelede madene karşı çıkıyor. Ama takıdan vazgeçmiyor. İşte bu beraberinde benim evim temiz olsun, ben evimi zehirli kimyasallarla, sularla yıkayayım, dip temel temizleyeyim, o atığı lavabodan dökeyim, kanalizasyona gitsin de nereye giderse gitsin. O gittiği yerde balıklarımı öldürür, diğer canlılarımı öldürür, kuşlarımı öldürür, bitkilerimi öldürür, o beni ilgilendirmez. Önemli olan ben o sorunu evimden uzaklaştırayım. Bu uzaklaştırma mantığı, bu gelip geçicilik sonuç odaklıdır. Ve dip temel temizlikle bu iş temizlenmez. Bu ancak ve ancak sınıfsal perspektif ve kapitalizmin radikal eleştirisiyle gerçekleşir. Aksi takdirde günübirlik çıkarlar, günübirlik eylemler ve günübirlik sonuçlarla yetinmek zorunda kalırız. Ki bu da sanırım bir şeyi olmadığı yerde aramak ve onu bulduğunda da olmayan bir şey bulunduğu için de sevinmek gibi anlamsız sonuçlara yol açabilir kıymetli dostlar. Şimdi Bir şey daha sizlerle paylaşmak isteyeceğim. O da şu. Şimdi sınıfsal perspektif dediğimiz aşamayı bir kere daha değerlendirmek gereklidir ve olayın özündeki yapıya daha iyi bakmak ve analiz etmek gereklidir diye düşünüyorum. Ekolojik mücadeleler ve çevre hareketleri. Çevre hareketini bir yerde tutalım da o yazlık hareketler de, çünkü yazın yapılan işte o sitelerin eylemlerini falan bir tarafa koyalım da genelde ekolojik hareketler, altın arama, madenler, ormanlar vesaire kırsal alanlara yöneliktir. Oralara, çünkü kentin dışındaki mekanizmalara yönelik eylemlerdir ve bunun tarımsal ilişkileri, bunun köy ve köylüyle olan ilişkisinin de daha bütünlüklü ele alınması gereklidir diye düşünüyorum. Çünkü ekolojik mücadele bugün köylülerin hareketinden, çiftçilerin hareketinden bağımsız olamıyor. Ona çok bağımlı ve bu kırsal mücadele biçimi olarak da önemli bir yerde duruyor. Bugün, daha önce belki söylemiştim ama şimdi tekrar olsun. Bugün yumurtayı bir marketin rafından alan çiftçiyle karşı karşıyayız. Çünkü neden? Kapitalizm ona yumurtasını üretmeye izin vermiyor. Bu şekilde olduğunda da o ürettiği ürünü, örneğin buğdayını ya da başka bir tahılını gidip başka yerden satın alır hale bürünüyor. Artık eskisi gibi evinde ekmek üretebilecek duruma gelemiyor çünkü. Şimdi bunlar toplandığında elinden almalar, işte zeytinini elinden alma, bir süre sonra o çiftçinin, o köylünün zeytin ağacını da elinden almaya da bütünleşiyor. Aldıktan sonra üstü bittiyse o zaman altına geçiyor. Altta elde ettikleriyle de diyelim ki kömür çıkaracak oradan. O kömür madeninden elde ettiği enerji ile de kendi sermaye birikim modelini genişletmeye ve bunun için de insanlık onurunu kırıcı açlık, sefalet, yoksulluk, şiddet, çevre ve doğa katliamı vesaire, talan gibi her şeye, ama her şeye göz yumarak bunun devamını getirmeye çalışıyor. Öyleyse başlangıç noktası ile bitiş noktası arasındaki bu ince çizgi iyice takip edilip analiz edilirse nereden ve nasıl başlaması gerektiğiyle ilgili de birkaç şey elimizde bulunabilir. Aynı zamanda işçi sınıfıyla köylülük, işçi sınıfıyla kadınlar, kadınlarla gençler, gençlerle köylüler nasıl bir araya getirilebilirler ve bu ortak anlamdaki maddi çıkarlar toplumsal çıkarlara nasıl dönüştürülebilir? Bu toplumsal çıkarlar aynı zamanda acaba bizim için gelecek projeksiyonda neler sunarı da tartışma yolu sağlayacaktır diye düşünüyorum. Uzattım. Uzatmamak gerekiyor. Kısaca şöyle söyleyelim. Bu mücadele kırsal yörede başlıyorsa eğer hareket anlamında karşı mücadele, yani maden işletmesini ya da ona benzer bir orada başlıyorsa o yöreden başlayarak ya da o bölgeden başlayarak genele yayılarak ta fabrikada sonuçlanacak nihai sonucuna kadar bir bütünlüktür. Bu bütünlüğü parçalara ayırmak hem mücadeleyi böler hem de mücadele unsurları arasında kopukluk yaratır. Hiçbir maden mücadelesi, maden işletmesine karşı olan mücadele, nükleere karşı yapılan mücadeleden ne daha az önemlidir ne daha fazla önemlidir. Ama bunların bir araya getirilmesi, çoklaştırılması ve aralarındaki ilişkinin sıkıca kurulması gereklidir diye düşünüyorum. Aksi halde sınıflar arasındaki geçişkenlik, mücadeleler arasındaki birlik ve nihai sonuca ulaşmadaki hız aksayacaktır diye düşünmekteyim kıymetli dostlar. Evet, bu programda elim geldiği, dilim döndüğünce sizlerle ekolojik mücadelenin bu algı yansıtmaları karşısındaki çarpıklıkları, bizim bundan kısmi olarak neler anlamamız gerektiği ve bir mücadele yöntemini, bir örgütlenme modelini nasıl hayata geçirebileceğimizi ve bunu acilen nasıl yapabileceğimizi paylaşmak ve sizlerle tartışmak istedim. Zaman ayırıp izlediniz, sabır gösterip dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Alev Doğan Hanım bu programın size ulaşmasını sağladı ve Karantina TV ailesine de, buradan da Recai Aksu abiye de tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tekrar teşekkür edelim. Bir sonraki programda Çevre ve Yaşam'da ben Hakan Yurdanur sizlerle birlikte olacağım. O zaman.